Herkese merhabalar. Bugün sizlere saç ekiminden bahsedeceğim. En çok merak edilenler konusunda. Türkiye bu konuda zaten şu anda saç ekiminde bir numara oldu. Tüm dünyanın malumu. Zaten bizler de her yerde saç ekimi hastalarını A V M'lerde, havaalanlarında, meydanlarda gezerken zaten görüyoruz. Bunda Türkiye haklı bir konumda. Niye bir numara oldu? Şimdi size açıklamaya çalışacağım. Bu konuda yaklaşık iki yüz elli tane İstanbul'da, sadece İstanbul'da iki yüz elli merkez oldu ve çok başarılı sonuçlar alındı. Biz öncelikle hastalarımızı muayene ediyoruz. Daha öncesinde bize fotoğrafları geliyor. Kendileri için doğal, natural bir çizim yapıyoruz. Arkasından kendilerinin de onayladığı bir şekilde o çizim olduktan sonra e, lokal anestezileri yapılıyor. İşlem zaten aslında ağrısız bir işlem. Eskiden olduğu gibi böyle tek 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 iğnelerle de değil. Bir özel bunların uyuşturma e, şekli var. Önce basınçlı artık e, geniş bir alanı ve ağrısız bir şekilde uyuşturduğumuz e, bir tabanca gibi düşünün. O şekilde uyuşturuluyor. O şekilde yapıldıktan sonra ilk önce e, kökler alınması işlemi var. Bu yaklaşık iki üç saat kadar sürüyor. Bu esnada işlemin belki en konforsuz tarafı enseden alındığı için yüzüstü hastamız yatıyor. Yaklaşık beş bin kök en azından biz almayı tercih ediyoruz. Daha azı da duruma göre alınabilir ama biz her seferinde en azından beş bin kök alıyoruz. Bazen bu beş bin, beş bin beş yüzü de bulabiliyor. Yaklaşık bu kök alma işlemleri iki üç saat kadar sürüyor. Arkasından biz sizi dinlendiriyoruz. Bu esnada o kökler bir kurumasın ve herhangi bir şey olmasın diye teknisyenimiz tarafından özel solüsyonlar içerisinde bekletiliyor. Arkasından safir pik uçlarla e, saçları ekeceğimiz alana kanalları açıyoruz. Bu da yaklaşık olarak bir iki üç saat kadar sürebiliyor. Ve tekrar bir mola veriyoruz. Ağrı artık söz konusu değil. En son aşamada da aldığımız kökleri çizdiğimiz alanlara, bir önceki aşamada açtığımız kanallara tek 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 yerleştirme işlemi. Bu da aşağı yukarı iki üç saat kadar sürüyor ve toplam sekiz dokuz saat gibi bir süre oluyor. Bu süre esnasında hastalarımız hiç sıkılmıyorlar. Hatta biz isteyen belli aşamalarında uyuyor. Bazıları televizyon seyredebiliyor. sekiz dokuz saatin sonunda kafayı şu şekilde o solüsyonlar yaptığımız bu aşağı doğru inmesin diye özel bantlarla sarıyoruz. Ve hastamızdan da ilk aslında bu işlemin en biraz işte konforsuz diyebileceğimiz tarafı iki gün kadar biraz açılı yatmasını, iki yastıkla yatmasını istiyoruz. İki yastıkla yatıyor. Daha aşağı doğru o lokal anestezikler ve solüsyonlar inmesin, bu buralarda bir şişlik olmasın diye. İki günlük bu süreci de atlattıktan sonra hastamızı kontrole çağırıp ilk yıkamasını biz kendimiz yapıyoruz ve yıkamayı da kendilerine gösteriyoruz. Arkasından da öz, özel solüsyonlar ve şampuanlarla yıkamaları olduktan sonra bir sonraki aşamada da kontrollere çağırıyoruz. Bu yaptığımız kanal açmalardan dolayı kafada bir onuncu gün civarında yaygın bir kabuklanma oluyor ve onuncu gün civarındaki yıkamalarda bu on beş güne kadar da sürebiliyor ve bu kabuklar düşüyor.
Daha sonrasında da bir şok saç dökülmesi dediğimiz bir durumla karşılaşıyoruz. Bu ne kadar erken olursa hasta için aslında o kadar iyidir ve hastalarımızın bir kısmı da biz bunu bir, muhakkak her seferinde baştan bilgilendiriyoruz. Şok saç dökülmesi dediğimiz şey ekilen saçlar sanki dökülmüş gibi bir durum ortaya çıkıyor. Hastalar bazen bunu ilk seferde heyecandan dolayı anlamayıp panikle gelenler de olabiliyor. Tabii biz bunu her seferinde bu şekilde de anlatıyoruz. Bu saç dökülmesinin arkasından yaklaşık birkaç ay sonrasında çok e, güzel, güçlü e, bir şekilde saçlarımızın çıktığını görüyoruz. Bu şok saç dökülmeleri bazen birkaç ay sonra da olabilir. E, bu da sorun değil ama bunu genelde biz görüyoruz ve yaklaşık üç ile altı ay içerisinde çok da güzel bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.